Ben Çağan Çelik, bir başka SAMM Market videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Video başlığındaki ölçeklendirmeden kastım ne? Arduino kullananlar bilir, map adında çok güzel bir fonksiyon vardı. Vardı diyorum, gerçi ben Arduino'yu bıraktığım için öyle diyorum. O kadar çok kullanırdım ki onu. Diyelim bir kaynaktan belirli bir aralıkta değer alıyorsunuz ki bu kaynak herhangi bir sensör olabilir. Bizim örneğimizde bu bir potansiyometre olsun gelin. Tam sola çevirdiğimizde sıfır, tam sağa çevirdiğimizde altmış beş bin beş yüz otuz beş sayısını elde ediyoruz. Eğer Arduino kullansaydık bu sayı sıfır ile bin yirmi üç aralığında olacaktı. Peki Pico'da niye böyle derseniz, Arduino'nun analogdan dijitale dönüştürücüsünün çözünürlüğü on bitken Pico'nunki on iki bit arkadaşlar. Ve on bit çözünürlük maksimum sıfır ile bin yirmi üç arasında bir sayı raporlayabiliyor. Bu da Pico'nun Arduino'ya göre avantajlarından biri. Neyse, konumuza geri dönelim. Tamam, potansiyometrenin ne kadar çevrildiğini görebiliyoruz. İyi güzel de bunu işe yarar hale getirebilmek için istediğimiz bir sayısal aralığa çekmemiz gerekiyor diyelim. Örneğin sıfır ile yüz arasında temsil etmek istiyorum bunu derseniz, işte Arduino'daki map fonksiyonu tam olarak bunu yapıyordu. Söz konusu değişkenin minimum ve maksimum değerini giriyordunuz. Sonra bu aralığı dönüştürmek istediğiniz minimum ve maksimumu giriyordunuz. Tada! C plus plus size mis gibi aralık dönüşümünü otomatik yapıyordu. Arduino'dan Raspberry Pi Pico'ya geçenler arasında benim gibi map fonksiyonunu arayan çok kişinin olduğunu düşünüyorum. Size bir iyi bir de kötü haberim var. Maalesef MicroPython'da map'in birebir karşılığı yok. Ama bu demek değil ki biz kendi map'imizi yapamayız. Python öyle esnek bir dil ki size bu imkanı tanıyor. Bu videoda size kendi map fonksiyonunuzu Python'da nasıl yapacağınızı anlatacağım. Map'in Türkçe karşılığıyla başlarsak temel olarak bu fonksiyonun yaptığı şey ölçeklendirme. O yüzden ölçeklendir adında bir fonksiyon oluşturuyoruz kodumuzda. Bu fonksiyonun kabul ettiği değerler dönüştüreceğimiz değişkenin adı, minimumu, maksimumu, daha sonra onu dönüştürmek istediğimiz minimum ve dönüştürmek istediğimiz maksimum. Fonksiyonun içinde bir dizi matematik işlemi uyguluyoruz ve fonksiyonun kalbi bu aslında. Ve bu işlem aslında Arduino'daki map fonksiyonunun da temelde yaptığı şey. Ve fonksiyonun sonunda ölçeklendirilmiş değeri ver diyoruz. İşlemimizin sonucunu bize veriyor. Burada bu mantığı potansiyometreye uyguladığımı görüyorsunuz. İstediğimiz aralık diye bir değişken oluşturup fonksiyonu ölçeklendir ismiyle çağırıyorum. Sonra potansiyometrenin minimum değeri olan sıfır ile maksimum değeri olan altmış beş bin beş yüz otuz beşi ve onu dönüştürmek istediğim sıfır ile yüzü yazıyorum. Eğer print ile direkt potansiyometreden gelen ham veriyi konsola yazdırırsam sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş aralığını görüyorum. Eğer istediğim aralığı yazdırırsam aralığın belirlediğim gibi sıfır ile yüze çekildiğini görebilirsiniz. İşte bu da Python usulü map fonksiyonuydu arkadaşlar. Unutmayın, Python'da çareler tükenmez. Bir başka Python tüyo videosunda görüşmek üzere diyelim o zaman. SAMM Market'e abone olmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakın.